İşte bu. Çekiyor musunuz?
Bekle. Tekrar oraya geçsin.
Tamam. Bir zamanlar kar gibi bembeyaz tenli bir prenses dünyaya geldi. Sihirli aynası, ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada diye sorarmış. Majesteleri güzel olması güzelsiz ama Pamuk Prenses'ten daha güzel. Bitti. Kumbaramı da paramı atayım bari. Ya.
Bekle, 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 bekle. Diğer paralar.
Burada.
Kardeşine uzat, kardeşine atsın.
Kitap okuyorum. Eğlendiğim zamanların yarısı. Eğlenmekten sonra kitap okumayı çok seviyorum.
Hı hı.
Ve kitabı okumayı bittikten sonra AFAD için kurbanıma 1 lira para atıyorum. Ve bu da yardım ettiğim için çok hoşuma gidiyor.
Verimli şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Kitap okuyoruz bol bol. Ailecek yapmaya çalışıyoruz bu etkinliğimizi. Hem kitabımızı okuyoruz hem AFAD'a destek oluyoruz. Sınıf öğretmenimiz Ela Canbaz tarafından bizim ilk bu projeden haberimiz oldu. Onun yönlendirmesiyle her akşam ailecek okuma saatleri yapıyoruz. Hem ailece beraber vakit geçirmiş oluyoruz hem çocuklarımıza paylaşmanın güzelliğini aşılıyoruz. Okuduğumuz kitap için ayrı ayrı hepimiz para atıyoruz, evet.
Bu tırtıl ormanda yaşarmış, yeşil yaprakları çok severmiş. Onları kemirir dururmuş. Kırt kırt diye tırtılın yanına konmuş minik tırtıl. Ona bak. İlk önce kitabı okuyorum, bitiriyorum.
Hı hı.
Geliyorum, paramı alıyorum oradan.
Hı hı.
Ondan sonra kumbaramı atıyorum.
Ne yapacaksın peki bu paraları?
Öğretmenim vereceğim. Öğretmenim de yarısını bana verecek, yarısını AFAD'a bağışlayacak.
Eray, sabah kalktığımız zaman ilk önce EBA'dan TRT1'i dinliyoruz. Dersimizi dinledikten sonra ödevlerimizi bitiriyoruz. Sonra öğle arasından sonra kitap odasına geçiyoruz. Beraber kitap okuyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Müzik dinliyoruz. Abisiyle vakit geçiriyor genelde.
Yani genel.
Evet, öğretmenimizin verdiği bir kumbaramız var. Kumbarayla AFAD'a yardım amacıyla her okuduğumuz kitaba 1 lira atmak şartıyla Onu atıyoruz her kitap okuduğumuzda. Şimdiye kadar da 51. olacak galiba. 51 kitabımızı okuduk yani. O kendi görevini kendisi yapmak istiyor.
50
O yüzden bizi karıştırmak istemiyor yani kendi.
Tamamen bağış Eray'ın kendi katkılarıyla yani.
Evet, evet, evet.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Yüzgeçlerinin altında biriken tozu süpürdü ve üfledi. Puf! Tahtadan balık kuyruğundan tutup suyun içine bıraktı. Doğrusu gerçek bir balık. Akın elini suya daldırıp balığı avucuna alınca Mert korkuyla "Kardeşim." Kitaplarımı okuyorum. Arada uzun kitaplardan birkaç sayfa okuyorum. Sonra başka bir zaman devam ediyorum kitaba.
Hı hı.
Sonra arada ailemle oyun oynuyorum, eğleniyorum.
Hı hı.
Dışarıda kalan insanlara yardım etmek, doğal afetlerde yardım amacıyla.
Doğal afetlerde evini kaybeden.
Sonra bir de depremde dışarıda kalan insanlar için yardım yapıyoruz. Bağış yapıyoruz.
Doğal afetlerde evsiz kalan, sıkıntıya düşen halkımıza yardımda bulunan AFAD kurumuna biz de kitap okuyarak hem bilgilenerek hem de Kitap Kurdu projesinde kumbaraya para atarak destekte bulunuyoruz. Tabii ki çoğu zaman ailecek beraber okuyoruz. Annemiz, abimiz, ben kendim okuyarak ona destek oluyoruz. Onunla beraber vakit geçiriyoruz.